Merhaba sevgili izleyenlerimiz, e, fuarın üçüncü gününden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yavaş yavaş günün sonuna doğru da ilerliyoruz. Şimdiki durağımız ise YÖRE Yem. Yanımda ziraat mühendisi e, ve satış pazarlama müdürü Barış Dedeoğlu bizimle. Barış Bey, öncelikle hoş geldiniz diyorum yayınımıza.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz, şereflendirdiniz.
E, nasılsınız? Üçüncü günündeyiz. Nasıl geçti?
Vallahi üçüncü gün artık yavaş yavaş yoğunluk başladı. İlk iki gün e, bir tık daha zayıftı. Fakat bugün e, yoğun bir ziyaretçi akını oldu. E, katılımcı firmalar olsun, dışarıdan gelen ziyaretçiler olsun. E, artık cumartesi gününe kadar baya baya bir baskılı bir şekilde buraya gelecekler diye tahmin ediyoruz.
Hemen Yöreyem'i sizlerden öğrenelim. Çalışmalarınız nasıl? E, neler yapıyorsunuz?
YÖRE Yem e, artık otuzuncu yıla yaklaşan bir firma Aydın'da. E, organize sanayide bizim iş yerimiz, fabrikamız. E, büyükbaş, küçükbaş hayvan yemi ile uğraşıyoruz, yapıyoruz. E, süt yemleri, besi yemleri, başlangıç yemleri, buna benzer yemlerimizle birlikte son beş yıldan bu yana konsantre ürün grubuna da geçtik. Bu konsantre ürün grubunda buzağı, besi, düve, onlara zaten ekstrem adını verdik. Ekstrem buzağımız, ekstrem besimiz, ekstrem düvemiz, kuzu oğlağımız ve süt yemimiz olaraktan gruplandırdık. Sahada, e, sahadaki satış pazarlamadaki arkadaşlarımız olsun, fabrika ekibi olaraktan olsun, bu ürünlerin satışını yapmaktayız. Ve gönderdiğimiz olduğumuz işletmelere bunlara uygun rasyonları da hazırlamaktayız. Bu şekilde satışımız var.
Peki e, bugün fuara özel bir öne çıkan ürününüz var mı? Burada e, tanıtımını yaptığınız, bizi bilgilendirebileceğiniz.
Şimdi bizim konsantre ürünlerimizin tamamı aslında bizim bebeklerimiz, fabrikanın bebekleri. Burada her geçen sene biz olayı bir yılda bir tık daha konsantreye döndürüp üreticinin yanında olmayı planlıyoruz. Bizim temel amacımız birim maliyetleri aşağıya çekebilmek, e, sütte süt miktarını arttırabilmek, maliyeti aşağıya çekebilmek, birim süt maliyetlerini, beslenme maliyetlerini aşağıya çekebilmek, üreticinin yanında olabilmek. E, keza bununla birlikte besiyemimiz, e, günlük aldığımız canlı ağırlık artışları kendimiz Gidip özellikle tartım yapıyoruz. Tartım olan işletmelerde. Canlı almış olduğumuz ağırlıklar ortada. iki kilogram, iki buçuk kilogram, üç kilogram yeri geliyor dönem sonradan. Canlı ağırlık artışlarımız oluyor. Ve bu işletme içinde bizim için de çok daha çok çok daha ön plana çıkıyor. Burada tabii temel amaç dediğim gibi bir litre sütle beraber bir kilogram etin maliyeti ne olacak? Ne yapabiliriz? Nasıl en uygun şekilde besleyebiliriz? Bunları ön plana çıkaraktan işletmelere gidiyoruz. Ziyaretlerimizi yapıyoruz. Sahada ben ve satış pazarındaki diğer ziraat mühendisi arkadaşlar, şey, ziraat mühendisi arkadaşlarımız rasyonlarını muhakkak yapıyorlar. Rasyonsuz çünkü bu yemler herhangi bir şeye yaramıyor. Ha yarıyor fakat rasyonla beraber bir şey ilerletebiliyoruz. Şimdi burada mesela bizim e, buzağı ekstremimiz var.
Biraz işlevlerinden bahsedelim.
Buzağı ekstremimiz var. Temel amacımız bizim burada kırk beş günde sütten kesiyor olmamız buzağı. E, gittiğimiz işletmelerde bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu örnek vererekten, kanıtlar sunaraktan. Ha bu kanıtlar nasıl oluyor? Girdiğimiz büyük işletmelerde buzağının doğum ağırlığı, otuz gün sonraki ağırlık, altmış gün sonraki ve doksan günlük ağırlıklar bize geliyor. Buradaki e, canlı artışlarını, tüketimleri baz alaraktan biz firmalarla paylaşıyoruz. İleride herhangi bir şekilde satış yaptığı zaman arkadaşlar bu verileri değerlendiriyorlar. Şimdi tabii kırk beş günde sütten kestirme, evet biraz kulağa tuhaf geliyor ama biz bunu başardık. Çok uzun zamandan beri devam ediyoruz.
Bu çoğu stand aslında duymadığımız bir şey. Ee, sizin farkınız diyebilir miyiz bu noktada?
Şimdi e, bizim farkımız diyebiliriz elbette ki. Çünkü e, içinde kullanmış olduğumuz bir tane mısırımız da var bizim. Hani üreticinin en büyük korkusu e, bu olmaz, bu yapılamaz, bu olmazla geliyorlar bize. Ama biz e, nasıl kullanılması gerektiğini, hangi aşamaların geçmesi gerektiğini anlataraktan e, müşteriye bunu bağlantısını yapıyoruz. E, diyoruz ki hani siz burada ağız suyunu tam olaraktan verin, geri kalan kısımda bize bırakın. Normal bir uzağa başlangıç işlemi nasıl kullanıyorsa aynı şeyi kullanacaksınız. Fakat otuz altı otuz yedi günde tek öğüne düşeceksiniz sütü akşam sütüne. Daha sonrasında da kırk beş günde tamamen sütten keseceksiniz. Çünkü kırk beş gündeki dememin sebebi de şu. kırk beş gün zaman zarfı içerisinde yaklaşık buzağımız bir, bir nokta iki kilogram civarında yem tüketimine başlıyor. Bu da zaten bir dört buçuk beş litre sütün verme bütün besin maddelerini karşılıyor. E, ondan sonraki canlılar karşılarımız da gayet güzel. E, çiftçinin temel amacı para kazanmak, güzel buzağı yetiştirebilmek. E, biz bunu en azından buzağı ekstremde çok rahat bir şekilde sağladığımızı düşünüyoruz.
Peki son olarak sizden Türkiye'deki tarım sektörünün gidişatında biraz konuşalım istiyorum. Bu konuda neler düşünüyorsunuz? Malum iki bin yirmi beş birçok çiftçi için zor geçti. Ee, iki bin yirmi altı umarım çok daha, e, iyi bir şekilde ilerler. Şu an ilk fuarlarından birini gerçekleştirdik. E, bu konuda da yorumlarınızı almak isteriz.
Bütün temennimiz şu, iki bin yirmi altı Daha iyi geçsin. iki bin yirmi yedi daha iyi geçsin. Çünkü evet çiftçinin biz e, şöyle söyleyeyim. beş baş hayvanı olanla beraber bin baş hayvan olan tüm işletmelere gidiyoruz. İşletme sahipleriyle beraberiz. Ha bu adamlar geceli gündüz çalışıyorlar. E, tarım asla vazgeçilmeyecek olan bir şey. Bizim kendi özelimizde de bizim incirimiz de var. Şimdi e, hep şunu söylüyorum ben. Üretim, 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 üretim. Biz hiçbir zaman yılmamalıyız. Biz sonuçta bir tarım ülkesiyiz. Biz aslında dışa bağımlı bir ülke değiliz. Biz her şeyimizi kendimiz çok rahat bir şekilde üretebiliriz. Ve tüm arkadaşları da ben üretime destek vermeye çağırıyorum. Ee, el ele verdikten sonra bu ülkenin aşamayacağı hiçbir şey yok. Ben bu kadarını söylemek istiyorum.
Kesinlikle katılıyorum size. Kıymetli bilgileriniz için de çok teşekkür ederiz. Evet, yöre yemi sizlere aktardık. Barış Bey bizimleydi. Ee, birkaç tane daha standımız olacak. Ee, bugünü öyle kapatacağız. Bizi izlemeye devam edin.